Barış'a bir sürü çiçek al bana mesajı gönderdikten sonra çiçek alıp gelmiş.
Göndermedim bu arada. Gönder.
Bakın hem de şu yeşillikler üstümdeki yeşilliklerle uyumlu.
Zaten ben onu tahmin ettim bunu giyeceğini, o yüzden böyle yaptırdım. Bak ben de yeşil giydim.
Allah Allah. Tamam sevdim aşkım, öpeyim seni ama.
Hep bir tane. Vlogumuzun başlangıcı mı bu?
Kameraların karşısında. Hı.
Yine geldik mekana.
Bir burada ya yeter.
Buraya <laughs> Buraya gelince ben huzur doluyorum nedense. Ama İkbal buradan nefret ediyor.
Evet, içi huzur doluyormuş aşkımın. O yüzden gönlünü hoş tutmak istedim.
Ama aşkım çok eğleneceğiz bugün. Bizim rutin merak edenler için 41'e geldik yine. İkbal şimdi girdi mağazaya, Defacto'ya. Bir şeyler bakacak. Büyük ihtimal almadan çıkacak. Ama klasik bakar.
Param var, alacağım.
Kesin almayacak. Şöyle bir şey.
Ne kadar tatlı bir etek. Biri geliyorsanız alın. Aşkım yatay tut, yatay.
Yatay işte.
Ama yamuk tutuyor. Ne kadar tatlıyım ya.
Vallahi çok güzelsin. Şimdi favori kafemize geldik. Ve nane limon içiyoruz.
Hı.
Güneş parlamasından inşallah gözüküyoruzdur. Gözüküyoruz mu?
Bence gözükmüyordur. Bye.
Hastaneden kalma oraya mı vardı lan çantada?
<laughs>
Aklıma geldi.
Ye aşkım hadi ye. Yarasın tosunuma. Buradan sonra planımızı söylüyorum. Video çekeceğiz. Ondan sonra yemek yeriz ilk önce. Yemiş.
Erimemiş ya.
Diş macunu lan bu.
Hayır be, böyle değişik bu.
Kışkırtma yapıyorsun bana.
Hayır lan.
Kışkırtma çekiyor bana. İçine diş macunu koymuş.
Lan. Mal.
İçine diş macunu koymuş.
Kapalı paket nasıl diş macunu koyacağım? Bunlar da öyle.
<laughs> Bana kışkırtma çekmeye çalışıyorsun salak.
Mal. Değil.
<laughs>
Ya salak nasıl anladın ya? Evde uğraşmışsın onun için. Yer misin şunu? Lütfen video çıkar, çok izlenir ya. Şimdi
Ya beni de çek ya.
vlogda evet hayır dönemi giriyor.
Hayır istemiyorum.
Hayır dersen ölersin.
Ya yatay tutma aşkım.
Hayır dersen bak boyun yetmiyor aşkım, küçük ya, mecbur eğilmek zorunda.
Şöyle tut ha. Tamam ben tutarım o zaman.
Hayır dersen ölersin başlıyor İkbal.
Hayır aşkım.
Evet.
Aa! <laughs> Tamam o zaman.
<laughs> Böyle bir çalıntı içerik.
Tamam.
Gel, nereye gidiyor?
Hadi nereye gidiyoruz? Gratis'e gideceğiz.
Girmeyeceğiz.
Evet, hayır dedin. Giriyoruz.
Ay Allah kahretmesin, karıştırdık ya.
<laughs> Aşkım beni de çeker misin?
Şu gratis'e var ya.
Ne olur ya.
Şu gratis'e her zaman giriyoruz. Ben nefret ediyorum şu gratis'ten. Bundan sonra Süper Step'e gireceğiz.
O sana bayılıyordu. Evet.
Ama çok düşündüm.
Hayır. Evet dedim.
Çok düşündüm. Girmeyeceğiz mi yani?
Evet gideceğiz.
<laughs> Hemen nasıl çözmüş ya oyunu.
Dur bir. Kafamı karıştırma. Tut başımdan.
İkbal'e şimdi şunu göstermeye çalışacağım bakalım.
Gel gidelim.
Aa gördün. Şunu alır mısın bana?
Sen mi? Evet alırım. Sen alır mısın?
Elindeki alırım. Bu elindekini bırak.
Evet. Git. Git ya.
Al. İlk çıkalım mı şu gratisten artık? <laughs> Çık. Bırak onu, onu bırakarak çıkıyorsun. Nasıl bir enerji bu? Nasıl bir sinerji? Gel buraya gel. Ve gratisten hemen çıktık.
O zaman sinema biletlerimi sen ödemiyorsun mu? Ne diyeceğim?
Evet ödemiyorum mu?
<laughs> Ne diyorsun?
Ya yürü gidiyor, öyle bir dönem başlık mı var lan? Şimdi süper step'e giriyoruz.
Evet bana ne, bana ne ödüyorsun, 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 ödüyorsun.
Süper step'e giriyoruz.
<coughs> Hayır. Ay.
Evet giriyoruz.
Allah Allah. Evet diyecektim biliyor musun?
<laughs> Allah senin çarptı.
Ağzımdan kaçtı.
Güzel mi?
Çok güzel.
Bana bunu alıyor mu?
Hayır. Ay evet dedim.
Alıyorsun, alıyorsun.
Dur dur.
İkbal daha demin ayakkabıyı almadı bana hayır dedi yerle. O yüzden yemeğimi ısmarlayacak.
<laughs> Ay, evet ısmarlayacağım.
Şimdi H&M'e gidiyor.
Ya Allah aşkına beni çek be.
Boyun kısa ya aşkım, o yüzden oluyor.
Ama ta tepeden başlıyorsun çekmeye.
Çok fazla bağırma. H&M'e gidiyoruz şimdi.
Aşkım düzgün tutar mısın şu kamerayı?
Sen tut o zaman, sen tut. Heh.
Şöyle, şöyle tutmak, şöyle tutmak çok mu zor ya?
Sen tut, sen tamam, sen çek. Tamam. H&M'e gidiyoruz arkadaşlar.
Ne?
Bir biraz bakacağız, klasik indirimde ürün varsa bakıyoruz.
<laughs>
Sonra çıkıyoruz.
Aynen.
Ondan sonra da
Kendine fakir belli ama şimdi konuşturma.
ya bak şunu çok sallama, sonra YouTube'da kötü gözükecek.
Heh.
Sonra yemek yiyeceğiz. Ardından da 7'de The Meg var. Megalodon 2 Jason Statham oynuyor, ona gideceğiz.
Jason Statham. Statham. Evet arkadaşlar, Barış şimdi şuradaki suya girecekmiş.
Evet gireceğim, hemen giriyorum, hemen giriyorum.
Ay. Aman bir şey de evet de ya. Ay hayır de ya.
Niye mal? Unuttur bana.
İstemiyorum. Ya nasıl unutturabilirim, senin aklını alırım ha.
E sen dedin daha demin hayır diye ama almadın ayakkabımı.
Barış o kadar param yok.
Ya yapacak bir şeyim yok. Şimdi ben buradan tişört alacağım mı?
Evet alacağım. <laughs> Heh, söyle. Söyle.
Arkası da çok güzelmiş lan.
Ne kadar?
2000 lira. Klasik deneme şeylerimizi hep deneriz.
Aynen deneriz. Sonra <laughs> geri çıkartırız.
Nasıl oldu?
Güzel.
Yakıştı mı?
Ha, yakıştı. Tam şey oldun. Amerikan futbolcusu.
Amerikan futbolcusu. O zaman sen bana hediye alıyorsun.
Evet alıyorum.
Of ya.
<laughs> Senin karşında enayi mi var?
Dur bir aynada bakayım. Çok iyi oldu ya. Alsana lan.
Evet alıyorum. Sen niye sürekli bana bir şey aldırmaya çalışıyorsun? Çekelim o ayak.
Korkmam kara gün kara.
Barış'a özellikle deri ceket giyindiriyorum. Çünkü ben bad boylardan hoşlanıyorum.
Ben de ne işim var lan o zaman? Ben bad boy muyum?
Ben üzgünüm yani.
Bence de çok güzel olur ama bana.
Eğer beğenirsek alacaksın.
Tamam.
Ne tamamı ya? Bakayım.
Nasıl oldu?
Of, alsana cidden ben çok beğeniyorum.
Hı? Sen bana alır mısın?
Ben sana evet alırım.
Bakayım aynada. Gel böyle çekelim.
Ya yeter var ya. Vlogun konusu sen oldun lan.
Çok iyi olmadı mı? He?
Yes. Benim kombinim nasıl arkadaşlar? Çekilin. Bakın. %100 enerji. Bu nasıl sinerji?
Çantamı bıraktım orada. Şimdi İkbal'in reyonuna geçtik. Bakalım yine bana ne kitlemeye çalışacak. Bakacağız.
Bunu bana alıyor. <laughs> Ya şakasını yaptık zaten.
Alıyorum. Hemen alıyorum aşkım.
Yeşili var.
Tam bunu bana alıyorsun o zaman.
Sana alıyorum. <laughs> Ablana vereceğim. Ay. Barış. Takipçilerimiz için şunu giymez misin?
Giyerim. Ya sen kimi kandırıyorsun lan?
Ama sürekli böyle video açık olması lazım.
He?
Böyle kandıramıyorum.
Tam açık olsun o zaman video.
Açık olsun video.
İlk baştan çok güzel lan.
Hayır.
Bayağı güzel. Ben çok beğendim.
Çok böyle şey, iş kadını.
Sen iş kadını değil misin artık?
<coughs> Ben biraz businesswoman olmaya yakınım.
Evet. Şu botlar da güzel. Ben böyle botları seviyorum. Bunu alsana kendine.
Kendim de var zaten.
Alsana kendine.
Evet alırım.
<laughs> Çok sıcak şu an İzmit'teyiz ve aşırı sıcak.
%100 enerji.
Bu mağazalara giriyoruz. Serinliyoruz. <laughs>
Evet. Bak beni çok hor görüyorsun şu anda. %100 enerji, bu nasıl sinerji?
Dilan Polat bizi izliyorsan takip et. <laughs> Çocuğa bak nasıl ıslanıyor orada. Sen de öyle yapacak mısın?
Evet yapacağım. Benim yaptığımı, benim sana uyguladığımı söylemeyeceksin.
Yemek yemeye çıkıyoruz. Ne <laughs> yiyeceğiz?
Ah ah. Diğer koluna tutar mısın şu kamerayı?
Ne yiyeceğiz?
Ne yiyeceğiz?
Dur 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 dur. Heh, ne yiyeceğiz? Lazanya yiyelim mi?
Hayır, evet.
Yiyelim mi?
Evet.
Tamam.
Ama öyle bir şey yok ki, ben şu an hayır niteliğinde bir evet söyledim yani.
Tamam. Ne yiyeceğiz? O zaman şey yiyelim.
Aşkım benim
O zaman
tavuk dünyası yiyelim mi?
evet.
KFC yiyelim o zaman.
Evet.
Ya her şey evet deme. Gerçek fikrini merak ediyorum.
Tamam hayır, peki KFC yemeyeceğiz.
Tavuk dünyası.
Tavuk dünyasında tavuk gelmeden yediğim için ben ne yiyebiliriz?
Ne?
Bilmiyorum.
Tavuk gelmeden yediğin için mi?
Tavuk gelmeden evde yedim yani, onu diyorum. Çiğ köfte.
Evet. Yani bu hayır niteliğinde bir evet. <laughs> Çiğ köfte hayatta yemem. Evet, ben KFC ya da şey yiyeceğim, tavuk dünyası yiyeceğim. Sen seç kendi ne istiyorsan.
İstemiyorum. Popeyes'e geldik yemeğe.
Ne yiyeceğiz?
Ucuz bir şey yiyelim bence. Çok para tutuyor. Çok zamlanmış bu yiyecekler ya.
Aynen öyle.
Ne yiyelim?
Ben acı soslu hangisiydi?
KFC'ydi o.
Of.
Hep aynısını bu. 8 senedir öğrenemedi şunu.
İkbal, yemeğimi öder misin?
Her gün aynı şey ya, aynı tantana.
Ha? Yemeğimi ödeyecek misin?
Ha, evet ödeyeceğim. <laughs> Tamam mı? <laughs> Hayır.
Ödüyorsun bu arada.
Normalde bana hamburger dokunuyor ama yine de yiyeceğim, kader kurbanı.
Nasıl, güzel mi?
Very delicious.
Oh, very delicious.
Şimdi sinema biletlerini almaya geldik.
Aynen.
Mega gireceğiz. 3 boyutlu, yanında gözlük getirdim.
Hı hı.
Sinema biletlerini sen ödüyor musun?
Hayır. Bir de düşünerek hayır dedim ya.
Evet hayır vardı. Evet hayır vardı. İkbal öde sinema biletlerimi.
Yürü.
Hadi hadi. İkbal sinema biletlerine zam gelmiş yine. Çok fena İkbal.
<laughs> Bayılacağım abi, böyle bir şey olamaz ya.
Geçen 100 liraydı, şimdi 108 lira olmuş bilet.
Gerçekten istemiyorum ya. Eğlenemeyecek miyiz biz ya?
Ya bu Türk genci neden ellerimiin arkadaşım? Diyor Selden ama içi boş herhalde bir sadece.
Evet. My anaconda, my anaconda, my... Aa, çok ucuzlar.
Evet. Neymiş? İkbal'in küçüklüğünü yaşayamadığı için Barbie bebek istiyor ama. Onun hiç Barbie'si olmamış. Buraya şimdi hüzünlü bir müzik koyarsın.
Ay oldu. Hatta size bir olay anlatacağım. Babam küçükken doğum günümde bana esmer bir Barbie almış. Ben de onu beğenmemişim. Cimri çıkarmışım ve sonra sarışın Barbie ile değiş tokuş yaptırmışım. Ne yapabilirim?
Yani baban seni düşünmüş, hediye almış, sen babanı üzmüşsün yani. Böyle bir evlatsın sen.
Oha, bunu bana alsana.
Evet alayım. <laughs>
Bittim ama bu arada gerçekten alacağım.
Bir bak bakayım bana. Bir rivayete göre İkbal Rossmann'a girmediği zaman kıyamet kopacakmış.
Ay, toz pudra arıyorum. Yok yok. Allah Allah. Gel çıkalım, tamam hadi.
Bunun için mi girdik ulan? Bağır.
And I'm bad like the Barbie. I'm a doll, but I still wanna party. Pink Velvet.
Para vermeden basketbol oynuyor Barış.
Bu atış senin için.
Oh my god. İğrençsin. İğrenç. Çık şuradan. I'm a Barbie girl in the Barbie world. Yine bir medya ay konuşamadım. Yine bir MediaMarkt'a geldik ve Barış aynen
Apple Watch deniyor. Böyle bir gün alacağım bunlardan ama.
asla alamayacak. Hı hı. Ben gidiyorum. Nereye gidelim? Biz bizeyiz. Tamam, şimdi o zaman size soralım. Beni mi daha çok seviyorsunuz yoksa Barış'ımı? Hemen yorumlara yazabilirsiniz.
Ne diyor? Zam mı gelmiş yine ya? Zam mı gelmiş ya?
Ya senin bu şov.
Arkadaşlar bu telefonu almamızı istiyorsanız beğenin, like atın, abone olun, yorum yapın lütfen. Alalım şu telefonlardan.
Evet bakın kalitemiz kötü gördüğünüz gibi.
Evet, daha iyi kaliteli videolar için telefon almamız lazım bizim.
Şimdi bakın. Bakın.
Bak.
Aa, ne kadar güzel.
Bak. Allah'ım
Evet, Migros'ta gelip en ucuz suyu seçip gidiyoruz.
Buzda.
Bana da ver. Ben soğuk alacağım ya. Soğuk su. Evet, fotomuzu çekeceğiz şimdi. Bakalım nasıl olacak.
50 liraya atıyoruz. Şuraya mı acaba?
Onay yaptın mı onay? Nasıl çekeceğiz kız bunu?
Tam sen öyle yap.
Hı.
Kenara.
Gireceğiz mi sadece?
Şuraya bak gül, ben şey yapacağım. Şey yaklaş.
Kız hemen çektin ama olmadı ki. Ay 50 liramı geri istiyorum. Bunlar ne? Ben anlamadım hiçbir şey.
Bas. Baskıya al.
Almasın baskıya falan.
Adam akıllı şey yapmadın ki. Poz vermedin ki.
Ben anlamadım ki sen de vermedin.
Verdim ben. Hepsinde farklı farklı.
Hemen hemen verdi. Hemen. İstemedim. Bakacağım şimdi. Küfür edeceğim yoksa.
Sakin ol aşkım.
Heh.
Aa, 3 tane verdi lan.
Aa, 2 tane verdi.
Senin tiplere baksana.
Baksana benim tiplere.
Bana bak, bir de sana bak.
Ben anlamadım. Maymun gibi olmuşum. Hiçbiri güzel değil.
Maymun ya. Kalk ya kalk.
Şöyle.
Şimdi Meg'e geldik. 3 boyutlu evden gözlük getirdim.
Evet, burası cimridir.
Ona gireceğiz. Cimri değil. Burada 15 lira olmuş. Evde varken git.
Ölmüyor ki. Ölmüyor, ölmüyor, ölmüyor.
Ay baksana baksana şu hareketlere. Çektim.
Bir de şöyle yap.
Heh, hangisi senin adamın? Heh, tamam.
Barbie yazısı çıkmıyor ama. Tamam. Şimdi Megalodon 2 filminden çıktık.
Megalon diye mi okunuyor?
Megalodon.
Megalodon.
Evet.
Evet. 3 filminden.
Film ikinci film bu.
Bu 3 yazıyor Barış.
Hayır, ikinci film aşkım.
3 yazıyor. Mac 3 yazıyor.
Üçüncü salon.
Hayır. <laughs> 3.
Megalodon 2 bu. 2. Var mısın iddiasına?
Lan 3.
2. Var mısın iddiasına?
Yok hadi.
Tamam neyse. Videodan, filmden çıktık.
Evet.
Ben 10 üzerinden 7 veriyorum, sen?
Ben 10 üzerinden 5 veriyorum çünkü o kadar çok sinir oldum ki, o kadar çok sinir oldum ki.
Çünkü
Ölmüyorlar ya, ölmüyorlar.
evet, başrol belirli karakterler, bak helikopter düştü.
Dur anlatma ha.
Helikopter düştü. Bazı hayvanlar yakaladı. Çok büyük tehlikeler atlattılar ama ölmüyorlar. Bir türlü öldürmediler onu.
Evet.
Orası saçma olmuş.
Ölmüyorlar. Çok sinir oldum.
Ölmeleri lazımdı. İmkansızlığı başardılar yani.
Ve o 14 yaşındaki çocuk da her şeye bulaşıyor.
Burnunu soktuğu için sinir olduk biraz.
Evet, ona sinir oldum. O yüzden 10 üzerinden 5 veriyorum.
Filmden yani ben de 7.
Ama ilk zamanları güzeldi.
Evet.
Sonunda eve gidiyoruz. Çok yorulduk.
Gün bitti arkadaşlar.
Evet, gün bitti. Vlogun da kapanışı.
Kanala abone olup
Videoyu beğenmeyi
ve yorum yapmayı
unutmayın. Sizi seviyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz.